Da şeytan sevgiye saldırıyor. Şeytanın en büyük karşı olduğu olay sevgidir. Filmlerle saldırır, tiyatrosuyla saldırır, terörüyle saldırır, faşizmle saldırır, komünizmle saldırır, P K K ile saldırır. Hep sevgiyi, sanatı ve güzelliği yok etmektir hedefi şeytanın. Mesela nefret ve şiddet filmleri de bilmeden şeytanın bu e, sevgiye düşmanlığına hizmet olur. Bilmeden yapar birçok insan. Mesela savaşlar hep sevgiyi öldürmek içindir. Fakat İslam'da sevgi alabildiğine gelişecek şekilde dizayn edilmiştir İslam dini Allah tarafından. Yani sevgi dört koldan gelişecek gibidir. Hem zemini oluşturulur, hem yanları oluşturulur, hem üst tavanı oluşturulur. Her yönden sevgi hem teşvik edilir, hem de rahatça yaşayacağı, gelişeceği yollar sonuna kadar açılır. Bir tek İslam'ın özelliğidir bu. Sevgi olmadı mı şehir bile kapkaranlık olur. Mesela kötü şehrin e, görüntüsünün bir kavruk olduğunu söylüyor Allah. İman olmadığında. Ama iman olduğunda o şehir güzelleşiyor, zenginleşiyor, gürbüzleşiyor. Öbür türlü eskiyip çöküyor. Mesela imansızlığın olduğu yerler, Rusya'da o zamanlar öyle oluyordu. Korkunç bir soğukluk, insanların suratı soğuk. Çin'de de oluyor mesela, insanların so- suratı soğuk, binalar soğuk, fabrikalar soğuk. Sevgiden tek kelime bahsedilmiyor. Merhamet, şefkat hiç duyulmuyor. Sadece yaşanıyor. Daha da azgın olan yerlerde artık lağım gibi oluyor ortalık. Her şey pis, her şey kirli ve her şey karanlık oluyor. Bazı filmlerde de bu çok vurgulanıyor. Daha da teşvik ediliyor. Her yer karanlık. İnsanlar ölüyor, kan revan içinde, sevgisizlik her yerde. Araf suresi elli sekizde güzel şehrin bitkisi Rabbinin iznine çıkar. Şeytandan Allah'a sığınırım. Kötü olandan ise kavruktan başkası çıkmaz diyor Allah. İşte biz şükreden bir topluluk için ayetleri böyle çeşitli biçimlerde açıklıyoruz. Araf suresi elli sekiz. Güzel şehirde, yani imanlı insanların olduğu yerde bir